Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mami. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta ne mi yapacağız? Şurada görevlerimiz var. Şu görevleri yaparım hızlıca. Şuradan kutular falan kasacağız. Ama asıl amacım bu videoda şunu yapmak. Ee, bu bildiğiniz gibi süper şehir saldırısı adında bir şey var. Ee, dün çok güzel bir şey fark ettik. Edgar'a sınırsız canlı yapabiliyorsunuz. Sınırsız canlı dediğim canın düşmüyor mu? Düşüyor tabii ki de. Ama şu, şu ve şunu aldıktan sonra sınırsız can Edgar düşmanlarına verdiği hasardan yüzde yirmi beş daha çok sağlık kazanır. Bunun gibi bir şey. Bunu az sonra süper şehir saldırısını yapacağız. Ama hemen şurada e, like dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz gems'lik şeyde görevimizi yapalım. E, ve siz de hala kanala abone değilsiniz, abone olup like de atmadıysanız like atabilirsiniz. Bir daha ne diyorum ben ya? Like atmayı unutmayın. Şöyle kırdık. Tam önüme denk gelmesi. Şuradan hemen hasarımızı veriyoruz. Kutuyu alalım. Siz de yazın bakalım videolar nasıl geçiyor. Bir yazmayı unutmayın. Sesi şöyle açayım az daha. Evet, ilk maçı aldık. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Hemen yapalım. Ve arkadaşlar bu sezon e, sizlerle birlikte on sekiz bin kupaya doğru adım atmaya başlayacağım. Normalde bu zamana kadar yaklaşık yüz bin kupaya kadar adım bile atardım da ben neden atmadığımı soracak olursanız şundan dolayı atmadım ben adım. Şimdi mantıken e, kupa kassam bir şey olmayacak. Yani bir video amacı falan değil. E, tik nasıl oynuyorsun sen? Ama şimdi video amacı çıkıyor. Ben de bunun, bunun sayesinde kupa kasacağım derken kaybettik. Altı üstü iki tane kazanmak istiyoruz. Lütfen kazanalım arkadaşlar. Sınırsız can bug'ını da göstereceğim zaten. Ee, sonradan demeyin sınırsız can falan olmuyor. Sınırsız canı videosu e, ben de savaş tekrar olsaydı gösterecektim ama gösteremiyorum şu anda. Keşke olsa. Ama şundan dolayı yok. E, maçı dün attım ve videoyu da bugün çektiğim için savaş tekrarından çıkmadı. Çok güzel bir şekilde aldık. Hemen bir sonraki maça geçelim. Ondan sonra kutuları da açalım. Size sınırsız bug'ı göstereceğim. Olmazsa demeyin ama büyük ihtimalle olacak.
Aynen kanka. Hepimiz şeye gidiyoruz. Kötü oynadık. Ve arkadaşlar eğer e, bildiğiniz gibi hafta sonları böyle Brawl Stars çekiyorum. Onu, Brawl Stars'ı sevmeyenler veya sevenler için böyle challenge'lar yapmak istiyorum. Mesela e, hiç sıkmadan veya hiç ateş etmeden maç kazan, onun gibi şeyler. Bunları yapmamı istiyorsanız yani yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Yakında zaten challenge'lar adlı bir video çekmeye başlayacağım. Ve çok güzel kostümler geldi. Çok güzel kostümleri sizlerle birlikte zaten videosunu açacağım. O videoları attığımda da kaçırmamak için şu anda hemen aşağı kaydırıp bildirimler tuşuna basabilirsiniz. Bildirimler tuşuna bastığınızda otomatik olarak video attığımda hemen size gelecek. Yani bildirimler tuşunu açmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi şuradan Edgar'a bir girelim. Hemen seçelim şuradan süper şehir saldırısı. Kutularımızı açalım. Burada beş yüz tane şey var. Hangisini on level yapsak veya şu aşağılardan hesabı maksamak amaçlı şöyle eşi bir yükseltelim. Pinler ne? Byron, Belle, Tara hiç güzel değil. Karakter versin lütfen. dört yazdı, bir şey vermedi. Bir daha bastım ve altmış dedi, bir şey vermedi. Ve şimdi hemen şuradan bulabilirsem savaş gününden o günü bayağı maç atmışım. V S'ler var ve yok. Amaç takım arkadaşınıza kilitlenmişken robot arkasından e, size sıktığında zaten otomatik olarak can alacaksınız. Bu şekilde sınırsız şeyiniz olacak. Kalkan özelliğini almışım. Umarım o dünkü arkadaş da kalkan özelliğini almıştır. Ve şu anda zaten otomatik olarak bana baktığında kalkana basacağım. Şu anda iyi hasar verdik diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Şöyle ulti kalsın. Evet, işe yaradı. Bu şekilde kalkanı da açtık. Olmadı.
Ama bunun en kolay kazanma yolu da şu. Onu size gösteririm hatta az sonra. Bunun en kolay kazanma yolu, ustadaymışız bir yandan. Ee, sekiz bit, sekiz bit Pam. Takımınızda sekiz bit Pam. Onun dışında e, Bo gelirse o maçı kaybetme olasılığınız yüzde sıfır falan. Şöyle bakın. Şu anda sınırsız can gibi bir şey. Ne kadar bana vursa da iş yapmıyor. Otomatik olarak canı kasıyorum zaten. İşte amaç bu. Hoppa. Şöyle sınırsız can şeyini gösterdim size. Amacı anladınız zaten. Amaç bu. Arkasına geçiyorsunuz takım arkadaşınıza veya size vururken otomatik olarak can kasıyor. Hemen şöyle hop hop canı gördüğünüz gibi. Tabi biz hasar veremiyoruz. Bizde hasar verecek karakter yok şu anda. Aha. Şimdi kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Bir yandan da giderken vurdum. Evet. Şu anda sınırsız canım var. Yani istediği kadar vursun. Hatta kalkana da basıyorum. Kalkana basmak bile size çok avantaj sağlıyor. Aa, dondurdu. Zaten size kalkan çok özellik katıyor. Kalkanınızı seçmenizi çok tavsiye ederim. Kalkanı seçin. Sesim düşük gelebilir. Ondan dolayı özür dilerim. Şu anda kulaklığı takmadım. Hop, kazandık. Sınırsız can bu şekilde. Taktiği de göstermiş oldum size. Taktik bu. Amacından sapmıyor. Bir de sekiz bitli taktiği göstereceğim. sekiz bitli taktik zaten belli, biliyorsunuzdur. Nerede sekiz bit? Veya sekiz bitle oynamayalım, hemen şuradan bir maç atalım. Colt mu oynasak? Bugünkü map'e bir bakalım. Tek hesaplaşmada. Ve veya düello oynayalım aynen. Arkadaşlar şu anda ezan oluyor. Ezan bitsin, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Şimdi şöyle bir combo hazırladım. Umarım güzel bir combo olur. Ve maçımıza geçelim.
Hadi bakalım. Byron, Crow, Meg. Şimdi Crow, e, Byron'u alsak güzel olacak. Onun dışında zaten e, Meg'le Crow kaldı. Çünkü benim oynadığım karakterlerin hepsi neredeyse yakın, galiba en uzak mesafeli de Byron diyebiliyorum. Onu da yorumlar kısmında aydınlatmayı unutmayın. Ee, diyebilirsiniz Pemi, diyebilirsiniz ki Piper veya Byron. Hangisi en uzaksa veya biz kendimiz de ölçebiliriz. Böyle bir video. Hadi hop. Canı yirmi. Gelsin. Gel. Zaten adam ya kostümü var diye oyuna giriyor ya da başka şey için giriyor. Yani böyle bir amaç temsil etmiyor oyunu. Adam diyor ki benim kostümüm var. Kostüm için oyun oynuyorum. Hayır, bizim de kostümümüz var da biz kostüm için oyun oynamıyoruz. Adam sırf kostüm için oyun oynuyor. Böyle oyun oynayacağım, oynamam daha iyi. Ve nice. Umarım maçları beğenmişsinizdir. Bug'ı da umarım göstermişimdir. Deneyebilirsiniz. Oluyor olmuyor dene diyebilirsiniz. Olmuyorsa e, yani olmuyordur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Like attıysanız da abone, kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.